Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, hayırlı yolculuklar Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ticarette meşgul olan güzel insanlara, ticarette meşgul olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak hayırlı işler, bol kazançlar Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum. Sabah yürüyüşü. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda görevler başında çalışan güzel insanlara, görevler başında çalışan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak görevlerini yüksek başarı kolaylıklar Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Müslümanım diyen cümle insanlara, elhamdülillah Müslümanım diyen cümle insanlara İslam ahlakını, İslam ahlakını mümince yaşadıkları, yaşandığı hayırlı yaşam Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin, sağlıklı, huzurlu, vicdanlı olarak yaşandığı, yaşadığımız hayırlı yaşam Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Bu videoyu izleyecek olan cümle insanlara, bu videoyu izleyecek olan cümle insanlara ve bu insanların sevenlerine ve sevdiklerine her daim sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin, sağlıklı, huzurlu, vicdanlı olarak yaşandığı, yaşadıkları, yaşadığını, yaşanıldığı hayırlı yaşam Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Allah'a ısmarladık, hoşça kalınız.